Merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Gökberk Demirci'den ve Özge Yağız'dan güzel yeni günde yeni paylaşımlarla karşınızdayız. Yemin dizisine partner olarak çalışıp sonralar ise aşklarını gerçek hayata taşıyan güzel çiftimize mutluluklar dileriz. Aşkları evlilik yolunda yürüyen güzel çiftimizin yepyeni paylaşımlarının devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle
Özgem hoş geldin bir tanem.
Hoş buldum.
karşınızda olalım.
<laughs> Canım kaşlarını yine aldık, çok güzel oldu.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Zaten çok güzelsin.
Bizden bu kadar.
Şimdi bana bir sürü mesaj geliyor. Fanlarına ne söylemek istersin?
Fanlarıma onları çok sevdiğimi, tüm güzel dilekleri için teşekkür ettiğimi, iyi ki varlar demek istediğimi söylüyorum.
Ay, onlar da seni çok seviyorlar. İnanılmaz mesaj alıyorum seninle ilgili. Özge ablam, Özgem, canım, <laughs> ölüyoruz onun için. O hep mutlu olsun. Neler söylüyorlar sen ama bu değil mi?
Ben de onları çok seviyorum.
Karşılıklı.
Her şey karşılıklı.
Evet. Böyle çok çok güzel günleriniz olsun inşallah.
İnşallah hep birlikte.
Öpüyorum aşkım.
Seni de çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs>